Aa, kornaya bas.
Hadi hadi ya, video çok uzadı hadi.
Cüce mi sürdü burayı?
<laughs> Ben sürdüm.
Evet, sen ne yapacaksın? Ben mi süreceğim?
<laughs> Ya ben böyleyim.
Ay ay. Hadi şimdi de 5 dakikanı başlatayım.
Bana ne ya?
Bak ne kadar uzun oldu ya.
Gitme.
Boşta boşta.
Öyle şov yaparsan
Buradan 10 puan
Cevap olur.
başladı. Evet. Arabayı önce bir boşa alıyorsunuz hanımefendi.
Boşa ver.
Ustalık yapmaya gerek yok.
Boşa ver.
Tamam.
Aynen boşta.
Boşta değil. Ha. Al şöyle boşa.
Bir de.
Aç.
Tamam. Bismillah de.
Bismillah.
Çalıştır.
Debriyajda mı ayağım?
Şu an boşta olduğu için direkt çalıştırabilirsin. Anahtarı geri bir çek. Geri bir çek. Bir stop et. Bir daha çalıştır. Mükemmel bir çalıştırma. Çık çık çık. Süper bir ses. Bire takıyorsun. Arkanı sağını solunu kontrol ediyorsun.
Yok.
Arkası.
El freni <laughs> indirmen lazım.
Gayet temiz.
Ya usta şoför dediğin onları bilmesi lazım işte.
Ay. Boşta değil, boşta değil.
Ah ah yavaş yavaş bedavaya arabayı çalıştırdı.
Ay.
Yavaş, buradan döneceğiz. Çok yavaş. Ha, nereye gidiyorsun?
Buradan ne mi?
Tamam, devam et çok yavaş bir şekilde. Arkaya da var mı şey?
Yok temiz.
Emin misiniz?
Evet.
Sen dönüyorsun herhalde.
Önünüze bakın.
Neyse ben. Aferin. Bak bu işi biliyor. Tamam.
Burası kolay baba.
Düzle. Yok, bu dönüyor dönüyor. Bu bayağı usta ya.
Baba ben de dönecektim aklıma gelmedi ya.
Tamam, diğer videoda ben de.
Babacım diğer videosu yok. Bu işi biliyor. Biraz ustalaşmış görüyorsunuz işte.
Babamlar sürüyor.
Ablam abi arada durdur beni.
Arada durdurayım seni. Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Dur.
Biraz git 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 git.
Dursana.
Onu şimdi.
Dur dur dur.
Dur, fare var
Git git. Yani
Baba bir dakika.
fare.
10 puan gitti, kemerini takmamış.
devam devam.
Ya Zeynep de takmamıştı bana ne?
Bak biraz sağa yanaş. Köpek! Köpek!
Aa, ödüm koptu ya.
<laughs> Ya titredim.
He?
<laughs> Titredim.
Titredin mi?
Benim bağırmam.
Titredim.
Niye?
<laughs> Köpek diye bir vardı.
Benim bağırmam.
Tamam neyse bir...
Ana.
Ana! Bunda hiç biri yok. Sıfır yok. Direkt bas git. Direkt dur. Bu nasıl iş lo?
İkiye
Ana.
Yavaş yavaş.
alsana. Lastik geliyor baba.
İkiye al bakalım. Çok süper. Bak ikiye aldı. Görüyor musun hiç?
Ben de öyle aldım.
Ya tamam acele yok. Yavaş yok. Bak insanlar var.
İnşallah çarpmıyorsun bir şey. Aynen.
Birden.
Ha? Öyle yapma. Bak trafik polisi yakalarsa vallahi alır götürür. Emniyet kemerini takmamışsın.
Evet ya, ötüyor. Uçuyor.
Hayırdır? Ah giderken emniyet kemeri takmalar falan filan.
Ya, havalarda ya.
Hayırdır bu ustalık nereden geliyor?
Uçuyor uçuyor.
Bu rahatlığı kim verdi sana? Kim verdi?
Aa gitti.
Tek elle direksiyon kullanmalar falan.
Vay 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 vay, karşıdan
Wow.
Eli değmeden direksiyon.
araba gel.
Şuna bakar mısın? Ustaymış ama bu.
Evet. Babamla hep sürüyordum.
Kemer arkasından geçirdi.
Ben de babamın kucağında sürüyorum.
Bu kemer arkasından geçirdi.
Ha. Yavaş, sakin.
Arada durdurmuyor.
Dur. Dur, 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 dur.
Durması çok iyi.
Tamam.
Hayır, hiç güzel değil.
Ha, hiç güzel değil.
Bire tak. Hafif buradan kalkarken çok dikkat etmen lazım. Bak buradan döneceğiz.
Seninkini uçtu.
Hiç beğenmedim. Ben birden basıyordum.
Yavaş bak, buradan araba çıkabilir anında.
Bir de artistlik yapıyordum.
Dikkat ediyorsun. Arkada araba var mı?
Yok. Var var, BMW var BMW.
Var var.
Var var.
Dön dön dön.
Hayır.
Neyse.
Dönerse olmaz. Olur.
O da bir kadın kullanıyor.
Dur, araban gidiyor.
Hadi.
Korna bas.
Yallah yallah. <laughs>
Niye basıyorsun kornayı? Lan ne yapıyorsun?
Şey.
Kızım kafayı mı yedin hava atacaksın diye bizi buraya gömeceksin ya.
Geç o yüzden korna
Ha burada hazır mezar vallahi.
Ay, düşeceğim.
Evet.
Görevini.
Abi mazot şu an 30 TL. 30 TL, ona göre gaza bas. Aha gidiyoruz. Aha 3'e 2'ye taktı. Evet senin de.
Çok hızlıyız abla ya. Ben canımı sokakta.
Baba biz bu kadar yapınca kızıyorsun.
Yavaş yavaş ne yapıyorsun?
Ya yavaş ya.
Ama bak artistliğin zamanı değil. Bu uşakları geçtin sen ha.
Evet, ben canımı sokakta buldum.
Evet. Kaç sene uğraştı bu gelmek için? 9 ay gelmeye çalıştı.
10 yıl 10.
9 ay anasının karnındaydı. Orada ne zorluklar çekti biliyor musun?
Diyorum. Aynısı ben de yaşadım.
Tamam. Senin zamanında bitti sayılır. Avruya.
Bitti hadi.
Ya hiç durdurmadınız ya. Keyif olmuyor.
Ya ne keyif almıyor ya.
Dur. Dursana. Dur, fare var fare.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ezdin geçti.
Hadi yine değil yine.
Yavaş. Bak bu sokak, bak cadde arası. Burada araba çıkabilir. Buralarda yavaş olmanız lazım. Tamam, burada araba yok hiçbir yerde. Çok az ama hiç belli olmaz. Sağda durabilirsin.
Civciv var. Civciv civciv civciv.
Şöyle. Şöyle güzel bir şekilde dur. Tamam. Evet, videoyu kapatalım. İstop et. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Siz de görmüş olduğunuz gibi herkes arabasını, ya arabayı sürdü. Ben şu anda tabii Hatice'ydi değil mi? Hatice'ye 10 üzerinden 4 verdim.
Ya baba.
Hasan'a 3, Hüseyin'e 2,5.
Ya ben ikiye hak etmiyorum baba. Daha fazla değil.
Ben de dördü hak etmiyorum.
Abi bak tamam, hepiniz 50 hak ediyorsunuz ama daha bir sürü zaman var önümüzde. Daha siz çocuksunuz. Ya siz 10 üzerinden 10 puan alana kadar siz ehliyeti almış olursunuz zaten. Ben şimdi size tutup da yalandan yere 10 üzerinden 10 puan veremem.
Baba ben
Ben neyse onu veriyorum. Sana 3 verdim. Pardon, sen kimdin? Hüseyin. Sana 2,5.
3.
Hasan'a 3. Sana 4.
3,5.
Sana da 4 vermemin nedeni biraz daha sanki ustalaşmışsın, böyle rahatlaşmışsın. Hüseyin de artırdı. Geçen videodan bu videoya biraz daha rahattı. Hasan da rahattı. İnşallah bir dahaki videoda daha rahat olacağız. Zaten bu ilk defa sürdüğü için buna 10 üzerinden 1 milyon veriyoruz.
Yine baba ustalığını kullan hadi.
Ben yani.
Ustalığımı kullandım işte bu.
Sen diyordun ya haksızlık olmasın diye şey.
Hayır bak, ilk sürmekte bu çok güzel sürdü ama. Yani direksiyon hakimiyeti, korkusu yoktu, heyecanı yoktu, paniği yoktu.
Baba korkuyorum dedi ya.
Yani o onu. Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın,
Baba.
Abone olun.
mutlu kalın, sağlıklı kalın, abone olun, falan olun filan olun.
Dur.
Görüşmek üzere. Sen de el sallasana kız.
Baba.
Hadi bay bay. Salla herkese.
Baba.
Ne? Ne? Ne?
Aa!
Tamam, kapat.
Aa, elim yanıyor. Aa, bu ne kadar sıcak lan.
Ya oğlum bak şu var ya, şu şöyle kare bayağı hayat üçgeni, burada ölmezsin ha.
Abi.
Bak şimdi araba nasıl sürülür biliyor musun?
Heh.
Şöyle birinci vitese takacaksın. El frenini indireceksin. Gaza basacaksın.
Emniyet kemerini de takacaksın baba.
Bravo. <laughs> Bravo.
Emniyet kemeri tak, emniyet kemeri.
Bravo.
Çok güzel bir örnek.
10 üzerinden 10.
Emniyet kemeri.